Bir varmış bir yokmuş evvel zaman içinde. Bir varmış bir yokmuş.
Merhaba arkadaşlar, ben Elif Görkem Batmaca. Silivri Nurullah Baldöktü İlköğretim Okulu dört F sınıfı öğrencisiyim. Bugün sizlere Karga ile Tilki masalını anlatacağım. Öncelikle bir tekerlemeyle başlayalım. Şu köşe yaz köşesi, şu köşe kış köşesi, ortadaki su şişesi. Şimdi masalımıza geçelim. Ormanın birinde bir karga ağzına kocaman bir peynir parçasını alıp bir ağacın dalına oturmuş. Tam peyniri yiyecekken tilki kargayı görmüş ve güzel bir plan yapmış. Tilki kargaya, senin çok güzel bir sesin varmış, öyle duydum. Haydi o zaman bana bir şarkı söyle de o güzel sesini dinleyeyim demiş. Karga buna inanmış, gak diye başlamış şarkıya ama peyniri de ağzından düşürüvermiş. Tilki hiç vakit kaybetmeden peyniri alıp kaçmış. Bu duruma çok üzülen karga ertesi gün tilkiye bir ders vermek için peynire benzeyen bir taşı ağzına alıp tekrar ağacın dalına çıkmış. Peyniri gören tilki tekrardan kargadan şarkı söylemesini istemiş. Karga şarkıya başlamış ama peyniri de ağzından düşürüvermiş. Tilki peynir düşerken ağzını açmış ve peynirin düşmesini beklemiş. Peyniri ağzına düşmüş ama bütün dişleri de kırılmış. Karga gülerek güzel bir sözle cevap vermiş. Peynir diye yedin taşı, haydi git şimdi başını kaşı demiş. Ağaçtan üç elma düşmüş. Biri dinleyenin başına, biri hikayeyi anlatanın başına, biri masal kahramanlarının başına düşmüş. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.